Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam ölçülü ve soğuduğunda sertleşmeyen lokum kıvamında mercimek köftesi hazırlayacağız. İçerisine sadece 2 patates ekleyerek en lezzetli şekliyle ve haliyle mercimek köftesi tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarif için öncelikle 200 mililitrelik bardak ölçüsü ile 2 su bardağı mercimeği bir kaba alıyorum ve üzerini geçecek kadar su ilave ettikten sonra iyice yıkıyorum. Ben iyi yıkanması için mutlaka bir çırpma teliyle sürekli karıştırıyorum ki nişastasını hızlı bir şekilde atabilsin. Mercimek tamamen duru su bırakana kadar, nişastasını atana kadar iyice yıkadım. Süzdükten sonra uygun bir tencerenin içerisine alıyorum ve üzerine 2 adet orta boy patatesi gelişigüzel doğruyorum. Patatesin ardından 200 mililitrelik bardak ölçüsü ile 6 su bardağı suyu da ilave ediyorum ve üzerine 1 tatlı kaşığı tuz da ilave ettikten sonra orta hararette kapağı kapalı bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Dibine sarmaması için ara sıra bu şekilde kapağını açarak kontrol ettim. Hem su seviyesini hem de mercimekle patatesin pişmişliğini mutlaka ara sıra kontrol edelim. Patates tamamen pişene kadar bu hale geldi. Mercimek neredeyse tamamen eridi. Şimdi ocağın altını kapatmadan evvel içerisine 2 su bardağı köftelik bulgur ilave ediyorum ve iyice karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıp kapağını da kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Mercimek ve bulgur bir tarafta demlenirken biz de hızlıca sosunu hazırlamaya başlayabiliriz. Uygun bir tavanın içerisine 1,5 su bardağı sıvı yağ ve 3 adet büyük boy yemeklik doğranmış soğanı da tavaya alıyorum ve iyice karıştırıp kapağını da kapatıp pişmeye bırakıyorum. Soğan iyice yumuşayıp renk değiştirdikten sonra içerisine 5 büyük diş ezilmiş sarımsak ilavesi yapıyorum ve sarımsaklarla birlikte de 3-4 dakika kadar daha kavurmaya devam ediyorum.
Sarımsak mis gibi kokusunu yaydıktan sonra artık içerisine salçasını ilave edebiliriz. 2 tepeleme yemek kaşığı biber salçası ve 2 tepeleme yemek kaşığı domates salçasını da ilave ettikten sonra 2 dakika kadar da salçayı kavuruyorum. Mercimek köftesi bol salçayı seven bir köfte tarifi. Sizler dilerseniz bu kadar salça istemiyorsanız salça miktarını azaltabilirsiniz ya da daha renkli istiyorsanız toz biberini ve salçasını arttırabilirsiniz. Salça da yeterince kavrulduktan sonra 2 yemek kaşığı nar ekşisini de içerisine ilave ediyorum ve baharat olarak 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon ve birer çay kaşığı yeni bahar ve karabiber ilavesi yapıyorum ve yaklaşık 3-4 dakikada bu şekilde kavuruyorum. Öncesinde baharatları bu şekilde sosuna ilave ederseniz baharatların lezzeti daha güzel olacaktır. Evet, 3-4 dakikanın ardından artık ocağın altını kapatıyorum ve köfteyi yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle demlenmeye bırakmış olduğum mercimek ve bulguru çiğ köfte leğenine alıyorum ve az önce hazırlamış olduğum sosu da üzerine döküyorum. Elinizi yakmamak için mutlaka sosun oda ısısına ya da yoğrulacak sıcaklığa gelmesine dikkat edelim. Evet, şimdi sizlerle birlikte köfteyi yoğurmaya başlıyorum. Köfte ve sos iyice karışana kadar ve sakız gibi bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Bu esnada tuzunu kontrol edebilir ve ekşiliğini de eğer eksikse benim gibi limon ilavesi yaparak tamamlayabilirsiniz. Malzemeler tamamen karıştıktan sonra tuzunu ve ekşiliğini kontrol edelim. Henüz biraz daha yoğrulmaya ihtiyacı var. Şimdi içerisine ekşisi eksik olduğu için limonunu ilave ediyorum ve iyice yoğurduktan sonra artık yeşilliklerini ilave etmeye başlayabilirim. Evet, yeterli kıvama geldi. Şimdi içerisine bir demet soğan ve bir demet maydanoz ilavesi yapıyorum. Ben soğanın beyaz yerlerini kullanmadım çünkü evde sevmeyenler var. Sizler beyaz yerlerini de kullanabilirsiniz. Evet, yeşillikleri de ilave ettikten sonra tamamen karışana kadar yoğurup hemen hızlıca sizlerle birlikte şekil vermeye başlıyorum.
Ben yoğururken elimde kesi olduğu için eldiven tercih ettim. Sizler dilerseniz çıplak ellerinizle de yoğurabilirsiniz. Evet, ama şekil verirken mutlaka eldiven tercih edin. Hem parlaklık açısından hem de şekil vermeniz açısından oldukça kolay olacak. Bu şekilde dizmeyi tercih ettim. Sizler dilerseniz yuvarlak ya da farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Köfteyi servis ederken ya da tüketirken mutlaka daha önce denemediyseniz nar ekşisine bandırmayı ya da üzerine dökmeyi ihmal etmeyin. Gerçekten lezzeti en üste taşıyor ve çok lezzetli oluyor. Evet, artık köftemiz hazır. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.